Evet, bugün ise DL Audio'nun kablo grubundan güç enerji kablosunu tanıtacağız. Bu enerji kablosunda iki grup yer almakta. Barracuda ve Raven serisi. Bu Raven serisi 3 seri oluyor. Raven serisinin bu 0 GA en kalını olan bir kablo. Bu kablo şu an elimizde turuncusu mevcut ama bu kablolar DL Audio'da turuncu ve siyah olarak ikisi de mevcut. Yani turuncuyu artı pozitif olarak kullanabilirsiniz. Eksiyi de negatif olarak kullanabilirsiniz. Ayrı ayrı bunlar mevcut. Şu anda 0 GA en kalın olan kablo ve turuncu olanı açacağız. Bu topta 20 metre yer almaktadır. Çünkü kablo gerçekten kalın. Kablo kesitini ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama yani şöyle yani baş parmağım kadar var. Ciddi kalın bir kablo. Malum 0 GA bir kablo. Bu kablonun fotoğraflarını web sitesinde ve detayını web sitesinde görebilirsiniz. Şimdi sizlere kablonun önünde yer alan direkt Türkçe tercümesini okuyayım sitesinden. Kalaylı %100 oksijensiz bakır artı kalaylı CCA ile yapılan hibrit teknolojiyle üretilen bir kablo. Topta 20 metre olarak geliyor. Ürünümüz bu. Bu dediğimiz gibi turuncu. Bunun aynı şekilde siyahı da yer almaktadır. Bunun da size bu ürünü de size bulursam teknik videolarını göndereceğim. Yani yan keskiyle bunları kesip koparmaya çalıştıkları bir video vardı. Onu bulursam size bu videonun altına bunu paylaşacağım. Yani yan keskiyle öyle tek seferde bir iki seferde kesebileceğiniz bir ürün değil. Gerçekten dışındaki kauçuğundan içindeki materyale kadar yani babacan bir ürün. Güç kablosu ses kablosunda olduğu gibi gerçekten çok çok önemli. Siz burada ne kadar çift akü kullanın, ne kadar profesyonel dinamonuz, aracın dinamosu yüksek olsun, amfileriniz kuvvetli olsun, hoparlörünüz çok iyi olsun ama bunlar aküden amfiye gelecek olan, çünkü amfiler malum 14.4 volt tercih edilendir. Bunların güç aktarımını sağlayacak olan bu kablolardır. Bu kablolarda ne kadar kaliteli, bakır oranı yüksek olursa Allah muhafaza aracınızın ısınma durumunda ya da kabloyu dışındaki bir sıyrılma durumunda aracınızı Allah muhafaza yanma durumu bile birçok kez bunu daha basit markaların montaj ya da amatör montajlarda bunu gördük. Ama DL Audio'da gerçekten dışındaki kauçuğundan içindeki materyal hiç öyle hafife alınacak gibi değil. Yani tam anlamıyla profesyonel bir güç kablosu. Şu an için aktaracaklarım bu kadar. Ağır da. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like ve yorum yaparsanız da ayrıca size minnettar olur. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.